Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapıyorum. Hem vitaminiyle hem lezzetiyle aşure yapımına geçelim. Önceden akşamdan ıslattığım buğdaylarımı sabah ocağıma alıp pişirmeye başlıyorum. Bir saate yakın pişirdim buğdaylarımı. Pişirdiğim buğdaylarımın içerisine önceden haşlamış olduğum nohudumu, e, fasulyemi bir kase olarak, birer kase olarak içerisine boşaltıyorum ve böyle beş dakika pişirmeye bırakıyorum. Ara sıra karıştırıyoruz dibi tutmaması için. Evet, içerisine yedi su bardağı şeker ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şekerin erimesini sağlıyorum. Bu şekilde beş dakika daha kaynatıp üzerine bir kase üzüm ilave ediyorum. Kuru üzüm. Bir kase kuru incir ilave ediyorum. Doğrayıp küçük küçük doğradım. Şöyle bir karıştırıyorum. Diğer malzemelerimi de ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığım bir kase elmamı ilave ediyorum. Bir kase şeftali ilave ediyorum. Yarım adet limon doğradım. Onu ilave ediyorum. Portakal da ilave edebilirsiniz. Limonu koymazsınız, portakal koyabilirsiniz. Güzel bir aroma tadı veriyor ve içerisine fındık, fıstık, ceviz, küçük, çok küçük değil de biraz böyle bıçakla kıydım. Onları da içerisine ilave ediyorum ve bu şekilde on on beş dakika tekrar kaynatıyorum. Ee, karıştırıyorum tabii ki bu arada dibi tutmasın diye. Evet, kaynattım. Gördüğünüz gibi. Evet, pişti.
Evet arkadaşlar, içerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Rengi e, böyle beyaz kalsın diye. Gördüğünüz gibi ne çok koyu ne çok e, cıvık bir aşure oldu. Tam kıvamında. E, zaten durdukça koyulaşacaktır. Çok koyu yapsaydım çok koyu olurdu. Tam kıvamda bir aşure oldu. Ve şimdi tabaklarıma alıyorum. Evet, tek tek tabaklarımı dolduruyorum. Allah kabul etsin. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.